Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dün anket vardı. Ankete bir bakalım. Ankette Yabani açık ara önde. Hız kesmeden başlayacak olursak Kör Nokta dizisi reytingleri görüldüğü gibi dizi sıfır seksen iki, sıfır elli dokuz ve A B C birde sıfır yetmiş sekiz oran elde etmiş. Reytinglerinde inişler çıkışlar var. Tüm gruplarda bir bandı altında. Söylenecek pek fazla bir şey yok. Dizi dördüncü bölümle birlikte ekranlara veda etti. Yabani reytinglerde görüldüğü gibi Yabani iki seksen total bir doksan A B, A B C birde ise iki elli beş oran elde etmiş. A B C bir harici reytinglerini arttırdığını görüyoruz. Reytinglerinde ufak artışlar, ilerleyişler olsa da çok da yüksek oranlar elde etmiyor. Ama dizinin Aralık sonuna kadar devam edeceği söyleniyor son haberlere göre. Yalan dizisi reytinglerde görüldüğü gibi Yalan yeni gününde üç otuz üç reytingle totalde beşinci sırada yer alırken tüm gruplarda iki on ve iki altmış üç reytinglerle beşinci sırada yer alıyor. Önceki haftaya göre oranlarını da arttırmış. Yeni gününde artışlarla devam ediyor. Bakalım haftaya nasıl olacak. Gönül Dağı ise totalde beş seksen dokuz reytingle zirvede yer alırken A B'de dört sıfır dört reytingle ikinci, A B C birde ise altı yirmi üç ile zirvede yer aldığını görüyoruz. Önceki haftaya göre büyük düşüşler yaşamış. Dizi açısından dün maç yoktu, farklı bir durum da yoktu ama senaryosal eleştiriler diziyi bu duruma getirdiğini görüyoruz. Uzun bir aranın ardından Gönül Dağı zirve kaybetti. MasterChef ise dört on dört, dört seksen bir ve beş sıfır altı oran elde etmiş ve A B grubunda zirveyi aldığını görüyoruz. Uzun zamandır da programın reytinglerini paylaşmamıştık. Esaret ise bir sıfır beş ile haftayı açtığını görüyoruz. Geçtiğimiz haftayı sıfır seksen dört ile açmıştı. Kapanış bir on iki ile olmuştu. Bu hafta bir sıfır beş ile başladı. İzleyici yeni gününe şu anlık adapte olmuş görünüyor. Bakalım kapanış nasıl olacak. İzlediğiniz için teşekkürler.